Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda.
Hazırsanız başlayalım mı oyuna?
Herkese merhaba. Bugün yine bomba gibi bir Raze videosuyla karşınızdayım. Mükemmel oynadık. 30 kill aldık. MVP olduk. Comeback attık. Her şeyi yaptık. Bu arada sizlere de çok güzel bir haberim var. INOVAPIN sponsorluğunda tam 5 kişiye kişi başı 4325 VP değerinde 1100 TL'lik site bakiyesi veriyoruz. Yapmanız gerekenler çok basit. Bu videonun açıklama kısmına referans kodumu bırakacağım. Benim referansımla siteye üye olun. Çekilişler kısmından çekilişe katılın ve kazanın. Başka yapmanız gereken hiçbir şey yok. Hadi şimdi videoya geçelim. Let's go.
Görüş sağlıyorum.
Oka bak ama.
Ne kadar komik.
<laughs> Bence Chamber mid'de sizce? Gördün mü? 2 mid var.
Evet, çok doğru söylüyorsun, artı bir. Aynen öyle.
2 mid. Bak şimdi bak. Ya orospu çocuğu.
Amına koyun, bu ne küfürdür arkadaş ya.
Buraya bakmak nereden aklına geliyor acaba ya? Going mid. Tejo Izey.
Spike yerleştirildi.
Biri indi.
Ben seni orada olduğunu bilmiyorum yavşak.
Bomba!
Rezillik. Gözlere dikkat.
Daha çözemeyiz baba. Aynen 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 ama aynen. Ya abi.
Spike yerleştirildi.
Mıhladım.
Burada kuralları ben koyarım.
Bak yakaladın şu an.
Sis atıyorum.
Ayakta kalan son oyun.
Baba yok yani yok, takım sıfır ya. Gerçekten takım sıfır ya. Bak sen! Sıfırlar abi. Come in.
Bomba!
Gördü beni.
Söndü. Sesi indirdim. Ultim hazır. Bomba dostum yolda.
B'de düşman görüldü. Dolduruyorum. Kör etme hazır.
Geberdim amına koyayım. Ben niye gidiyorum ki ya? Bu ne ya?
Oyna. Ağlama hadi oyna.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Bir düşman kaldı.
Yes be! Bomba!
Dikenleri yerleştiriyorum. Dikenler canlandı. Kör etme hazır.
B'de düşman görüldü.
Parlatıyorum.
Çanta yolda.
Gizlice bakmak yok. Henüz ölemem. Yapacaklarım var.
Bomba dostum yolda.
Flash yerleştirildi. Dikenleri yerleştirildi. Spike A'da düştü. Dikenler yok edildi.
Çekilin yolumdan.
Bro, Ayksem Gökçe hoş geldin. Himen hoş geldin.
Bomba!
Amına kodum salağı seni.
Amına kodumun piçi seni. He? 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 He?
Spike A'da düştü.
Spike here. Nice.
Gittim mi sandınız?
Nasıl ya?
Burada kuralları ben koyarım. Çanta yolda.
Ayakta kalan son.
Amına <laughs> çok güzel vurdum lan herifi.
Ucuz.
Vallahi çok güzel vurdum.
It was perfect. Perfect.
Be careful. Mid coming. Götten yiyeceğiz amına.
Biri gitti. Ultim hazır. Bomba!
Spike ortada düştü.
İleriyi tarıyorum.
Bomba dostum yolda.
Geliyor tut.
Jett low HP bro.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Jett low HP, come in, come in here.
Ortada düştü.
Bro, low HP. Bro, low HP, please.
Ya sabır amına koyayım ya sabır!
Çanta yolda. Çanta yolda.
Main, be careful.
Bomba!
Duvar tuzağı hazır. Kör edemeyeceğim.
Ölüşleri izle bak. Arkada ölüşleri izle bak. Don't pick, don't pick.
Dikenler canlandı. Duvar tetiklendi. Deadlock halledildi. Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Ne yapayım abi daha?
Flash yerleştirildi.
Sova, Phoenix, come here.
Spike B'de düştü. Spike bende.
Bomba! Çanta yolda.
Nasıl içeri girdim ama?
Nasıl taktiği buradayım? Sahnede.
Duvar beklemedi.
Ortada düşman orada.
Düşman işareti. Yerinde. Temizlendi.
Bir düşman kaldı.
Bacaklara bacaklara sıkarım vallahi.
Ağzına burnuna.
Bak gidip ölecek ölecek. Ölecek gibiydi. <laughs>
Ne oldu, bir göt oldun?
Bomba! Hadi bakayım.
Ananı sikeyim ya.
Bomba dostu. Eğlenmeye hazır mıyız?
Bay bay.
One mid, come in.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Ultim hazır.
Spike yerleştirildi.
Come in here.
Flash yerleştirildi.
Bomba dostum yolda.
Oy!
Dikenler aktif. Spike yerleştirildi. Dikenleri yerleştiriyorum.
Don't pick, don't pick. Bro, don't pick.
Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Gizlice bakmak yok. Çanta yolda.
Ananı sikeyim, kaçamayacağız ki buradan.
Beni ketenpereye getirdin.
Neyse paramız da var, boş ver ama.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Kör etme hazır.
Bomba! Çanta yolda.
Don't pick, don't pick, don't pick. Three, three here.
Dolduruyorum.
Let's go B, bro. Let's go B.
Çanta yolda. Yük kalmadı. Spike taşıyıcısı düştü.
Spike B'de düştü.
One inside.
Güm.
Go.
Burada kur...
Bir düşman kaldı.
Wait me, bro.
Bomba!
Don't pick.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gittim mi sandınız?
Nice. Nice.
Bomba! Çanta yolda. Hadi bakayım. Bomba! Ultim hazır.
Duvar beklemede.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Spike yerleştirildi.
Don't pick, don't pick. Streaming'in kozu Steam Deck'ten daha alt kat daha güçlüymüş. Doğrudur kardeşim. Ben Steam, Meeting, Machine bilmem kardeşim ya. Ben Valo oynarım baba. <laughs> Let's go! Abi az önce keşfetti senin Reels geldi önüme dedim. Ben de daha yayına girmeye bir kaydırıp seni yayın. <laughs> Ahmet hoş geldin kardeşim. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Eyvallah Aras Seyban, çok sağ ol kardeşim. Teşekkür ediyorum.
Hepsini tek tek Var mı bana alan?
Çok sağ ol. Baş tacısın. Saygısızlık olmazsa ceketini çıkabilirsin kardeşim. Teşekkür ederim Çınar. Çok sağ ol kardeşim. Herkes söylemiyor. Valla hiç kimse demiyor ki abi kitaplığın çok güzel olmuş. Arkaya yapmışsın böyle.
Kazık yaptım, gitmiyorum.
Arkaya bir şekil şükül yapmışsın demiyor kimse amına.
Bomba! Bomba dostum yolda.
Deadlock here bro.
Başka?
Don't pick bro.
Bir düşman kaldı.
Güm. Oy!
Let's go! Çok iyi, çok iyi. İşte bu! Amına kodumu salağı seni.
Bir düşman kaldı.
Çanta yolda.
Oh be! 30 kill.
Saldıranlar kazandı.
Harbi mi diyorsun?
Woohoo!
Baba bu kadar baba. Geliştiririz Mint League, sıkıntı yok kankam. Ben bu kadar yetiyorum. 25 KP verdi lan. Let's go baba.